Allah Allah. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, yedirene deliliyenlere cennet, amola gittiği yerleri gam gasavet görmeye. Erenler sofrası ola, pir lokması ola, yiyenlere helal ola, bir lokmanız bin gadayı def eyleye. Geldi Alim sofrası, Halil İbrahim bereketini vere, Hak Muhammed Ali kabul eyleye. Gökten rahmetini, yerden bereketini, biz insanlardan ihsanını eksik eylemeye. Hizmet sahiplerinin hizmetleri, kabul muratları hasıl ola, hizmetler on iki imamın, on dört masum fakir, on yedi kemerbestin ve hanedan Efendimizin dergahına kaydola. Muhammed Mustafa Ali el Murtaza, İmam Hasan Şah Hüseyin, Kerbela şehitleri, Hünkar Hacı Bektaş Veli cümlemizin yar ve yardımcısı ola. Nuru Nebi, Himmeti Veli, Keremi Ali için Kerbela şehitlerimizin, şehitler Serdarı Hazreti Hüseyin Efendimizin, ikinci ailesinin ve Fatma ikinci canımızın ruhu için.
Ateşi aşkına yaktın özümü, Halil İbrahim'le nardan gelirim, Abı Kevser ile yudun özümü, kırkların bezminde.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.